Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mortis'e <coughs> ustalığını altın 2 yapmaya çalışacağız. Hadi videoya geçelim. Videoya değil ya, maça geçelim. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bu arada biraz hastayım. Bu yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Çekil oradan buraya. Bak böyle atmam lazım ama açıyı bulmak zor işte. Neyse, şakanın zamanı değil. Ah, gol. Olmamış. Ya burnum akıyor. Bitmedi mi ya? Savaş topuna alışmışım. Oha, girmedi Allah'tan. Bak pası gördün mü? Ve altın 2 oluyor muyum? Oluyorum. Yani hesapta Mortis 950 idi de düştü. Neyse. Oyuncu simgemi de alıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.